Tüm takipçilerime selam olsun. Bugün Serhat şehrimiz Edirne'deyim. Ve Edirne'de meşhur tencere köfteyi deneyeceğim. Nerede? Karaağaç'ta. Köfteyi yaptırdım. Şöyle gölgeye de geçtim. Şu büyüklükte bir köfte. Tadına bakıyorum. Ben içerisine sadece soğan eklettim. Belki bir ızgara köfte değil ama gerçekten tadı güzel, hoşuma gitti. Yüzüncü yıl tencere köftesi Karaağaç'ta. Bu Emirgan tarafına gittiğinizde böyle değişik taşlı bir Lozan Caddesi var. Lozan Caddesi'ni bitiriyorsunuz. Kavşağın oradan tek yönlü yola giriyorsunuz. O yolun sonunda hemen solda. Gidenlere afiyet olsun. Bu dürüm, daha doğrusu bu ekmek arası iki yüz elli lira.